Sevgili anne babalar ve çocuklar, herkese merhaba. Yeni bir etkinlikle karşınızdayız. Bu etkinlikte öncelikle çocuğumuzun elinin ve ayaklarının kalıbını çıkardık. Çıkarttığımız kalıpları el işi kağıtlarının üzerine koyarak rengarenk el ve ayak kalıpları çıkarttık. Ve etkinliğin hazır olması için Muhammet Alp de elinden geleni yaptı. Kes kes yavrum, kes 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 kes. Kes. Ha, ha. Yürü yukarı doğru kes.
Bunları da keseceğiz mi?
Evet.
Onları biraz daha kessek olur mu?
E- Etkinliğin tamamını yapabilmek için hepsini kesmemiz lazım.
Hmm.
Hepsini mi?
Hı.
Ya.
Hmm.
Bak az kaldı şimdi.
Çıkarttığımız rengarenk kalıpları beyaz A dört kağıtlarına yapıştırdık.
Bu. Hey.
Hmm. Ve son olarak kağıtları salonumuzun ortasına yapıştırmaya başladık.
Evet, artık oyun için hazırız. Hop, evet. Hop, evet. Hop, evet. Hop, evet.
Hayır, yırtmayayım.
Olsun. Heh, bitti ayaklar.
Tamam, şimdi çığır dışarı.
Şimdi elleri yapacaksın.
Şimdi sıra ellerde.
Ayakları ellerde sıra.
İstersen oradan da başlayabilirsin.
Başla orada ellerden.
Tamam.
Evet. Aa, evet. Eller birazcık saçma oldu ama. Ha? Hop. Heh. Heh.
Eller bitti.
Eller de bitti. Ayakları bir daha yap istersen. Ama bu taraftan yap ayakları. Bak şuradan başla bu sefer. Geç. Hı.
Ama burası daha güzel.
Tamam, oradan yap hadi. Bir. İki. Bravo. Üç. Bravo. Dört. Bravo. Beş. Bravo.
Yok öyle de.
Hı, hı, hı.
Vay, sen yapacaksın şimdi.
Ah. Ah. Buraya nasıl atlayacağız?
Ben yapacağım. <laughs> Ben yaparım.
Ama eller de vardı.
Tamam, bugünkü etkinliğimiz bu kadar oğlum. Tamam mı? Heh.
Hmm, bir daha bakayım.
<laughs> Yap. Hop. <laughs> Kağıtlar çıktı yerinden.
Oo Muhammed, orası zor. <laughs>
<laughs> Nasıl yapacaksın onu? Heh. Heh. <laughs> Tamam, bitti. Alkış. Bravo, bravo, bravo. <laughs> Bu etkinliğimiz bu kadar. Biz oynarken çok keyif aldık. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.